Nasıl biliyor musun? Ben, Serdar abi, Bertuş.
Görkem abi. Bekir abi.
Selamünaleyküm.
Ben. Bir de böyle bir boru. Bekir abi de böyle bir video çekti.
Baba izle böyle.
Evet, izleyeceğim sizi. İzleyeceğim. Sahne bizim. Gene freni yaptırmadık amına koyayım. Bunu takmaya gidiyor.
Hayır.
Dayına sokayım. Neyse.
Efendim baba. Oran anahtar sadece bende baba lan. Çok acil mi ki?
Boş ver konuşsun alem, gülümse sen her şeye rağmen. Sen ben silahım bir de mahallem, bil senden vazgeçemem ben. Konuşsan sen yok bir bahanem, senden başkası olamaz zaten. Gel otur yanıma öyle bir tanem, ne derlerse desinler aynen. Yok yoksan vursunlar.
Dükkan değişti amına. Adam zeki bir yer
Amına yarrağım.
Gözümü mü çıkaracak?
Belki özlemişsin Fevzullah abi, şöyle çekek de araba.
Unut demek çok kolay. Sanki sevdan kanımla
Evet, Görkem abi ve yalanları dinliyoruz. Görkem abi konuş.
Git lan yavşak.
Şimdi Renault Kangoo ile kalkacağız. Bekir abi saplayacak şimdi Renault Kangoo'ya.
Tüpümüz yok ya lan, nereye saplıyor?
Sus, çaktırma. Bizim duruşumuz yeter.
200 lira tüp koyup da dünyalar gezen Tofaş.
Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya.
Kardeşim ısrar ettiği için içtim.
<laughs> Şaka şaka güldü ya.
Arkadaşlar gelecek.
Saat 12'de tekrar gidecek. O dükkanı kapatmış.
Yaparsa belki ben de siktirebilirim.
Görkem abi 6 milyona götünü siktiriyor.
Daha fazla. Antalya'dan 3 ev veriyor. Kayseri'den 3 ev veriyor. 3 milyon para veriyor.
Oo çat. Bekir abi de diyor ben de siktiririm diyor. Biraz daha fazla verirse.
Antalya'da tanesi 3 milyon zaten evde.
Neyse susun. Değil mi? Şunu da arttıramadım. Saat 12'de gidecek. Tekrar dönecek yani.
Merhaba kardeş.
Aleykümselam baba. Aleykümselam baba.
Şimdi Ertuğrul abi olsaydı şurada çatara patara yaptıydı ama. Evet maşallah. Amına koydu ortalığı. Hadi sür sanayi. Ne bağırıyorsun adam? Bir ara Ertuğrul abi de gidiyor. Bebelerin biri kartopu attı. Arabaya indirdik, yardırıyor çocuklar işte. Sen yok, sen vardın. Ha, sen aramızda yoktun. Yok yok. Ertuğrul abi deymiş. Bir koştuk çocuklar işte, çocuklar yok oldu.
Bu kardeş niye konuşuyor? Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Benim gibi bıçağın götüne koy. Paranın bıçağını çaldık, bıçağından dolayı.
Aslan yakışmaz kafeste. Saydım Araplar deste. Çatladım dedi iyice nefeste. Dayılın efeden
Polis yok değil mi lan?
Dokuzu hapiste. Hayallerimi
Bekir abiyi bekliyorum. Oldu olacak abi.
Yatarak altıncıyı söndü yedinciyi yakarak. Derken yapar dünya sokak gibi dünya. Kimseye güvenme derdi dünya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey.